Arkadaşlar ESA'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
ESA Espor Arena'ya hoş geldiniz. Burası bizim yerimiz. Ben Ercan Sevinç, ESA'nın Executive Producer'ıyım. Siz alanımızı ziyaret eden, bu yeni taze alanımızı ziyaret eden ilk e-spor takımısınız. Bunun için de teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Biz de teşekkür ederiz.
Bu gördüğünüz ilk alan bizim fuaye diye adlandırdığımız 3. kattan girdiğiniz 42 Shopping Mall'un 3. ve 4. katını kapsıyoruz. Ana girişimiz 3. kat. Girdiğimiz fuaye alanımız. Fuaye alanımız yaklaşık olarak 1250 kişi kapasiteli. Bu kapasitemiz sayesinde de bildiğiniz üzere gayet kalabalık organizasyonları kaplayabiliyoruz. ESA'nın asıl yapılış amacı tamamen e-spor organizasyonları. Fuaye buradan bu şekilde uzarken size aslında biraz daha ikinci kapımız olarak nitelendirdiğimiz Merchandise Store olarak adlandırdığımız yeri göstermek istiyorum. Burası yaklaşık 120 metrekare. Şurada gördüğünüz diğer kapı AVM'nin içine doğrudan açılan bir kapı arkamızda hemen. Oradan da ulaşabiliyorsunuz ya da dışarıdan insanlar da oradan bu store'a gelebilirler. Burası ne işe yarıyor aslında? Burası niye var? Burası organizasyonlarda özellikle markalar açısından gelen misafirlerle buluşabildikleri özel alan olarak.
Turnuva zamanında da takımlar burada formalarını, hoodilerini.
Tabii ki takımlar için de geçerli. Takımlar formalarını, ürünlerini, her şeylerini satabiliyorlar. Ya bu tamamen takdire kalmış bir şey. Neye ihtiyacınız olursa. Burası yaklaşık olarak 80 bilgisayar kapasiteli gaming holümüz arkadaşlar. Buraya 80 kişi oturup oyun oynayabileceği bir yapıda. Yerde gördüğünüz kablo kanallarımızdaki tüm kablolarımız çekilmiş halde. Alanın tüm altyapısı buna göre tasarlandı ama tabii ki Covid şartları sebebiyle şu anda sizi özel olarak misafir ettik ama başka misafir kabul edemediğimiz için üst yapısını gerçekleştirmiyoruz. Şimdi size offline stüdyomuzu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası bizim YouTube içeriklerimizin, kontente dair her şeyimizin olduğu aslında offline diye adlandırdığımız stüdyomuz. Gördüğünüz üzere dekorlarımız var. Aynı şekilde ihtiyacımız olan tüm ışık malzemelerinden tutun da green box'ımıza kadar burada. Biz burada neler yapıyoruz? Bu aslında çok önemli. Bizim aynı zamanda ESA olarak bir influencer desteğimiz var. Influencer olan, olmak isteyen, bir şekilde desteğe ihtiyacı olan herkesi bu yapının içinde kucak açıyoruz diyebiliriz. Bu desteklerin arasında neler var? Stüdyoyu kullanabiliyorlar. Kamera ve teknik ekipmanı kullanabiliyorlar. Bu Twitch yayıncısı bazında da YouTube yayıncısı bazında da geçerli. İnternet altyapımızdan yararlanabiliyorlar ya da yukarıda ofis katımızda bulunan videographer arkadaşlarımızdan ve grafik arkadaşlarımızdan post prodüksiyon desteği de alabiliyorlar. Bunun için yapmaları gereken çok basit bir şey var. Bizim iletişim kanallarımızdan, info maillerimizden, arkadaşların videonun açıklamasına yazacaklardır zaten. Bir mail atarak bu ilişkiyi sağlayabiliyorlar. Bu konuda sınırsız desteğimiz var. ESA olarak gerçek anlamda her şeye sahibiz zaten.
Şu balonlar aslında Marco'yu ilgilendirir. Onu burada bırakabiliriz.
Marco patlamayı mı seviyor?
Eğlenir kendi kendine burada.
Eğlenirken sadece. Şimdi biraz daha aslında sizi ilgilendiren tarafa yönelmek istiyorum. Ya burası neden sizi ilgilendiriyor? Çünkü sadece sizin için yapıldı bu alan. Dediğim gibi ESA'nın yapılış aşamasında her şey e-spor için organize edildiği için aynı şekilde her şey de e-sporcular için organize edildi. Burası takım soyunma odaları. Buyurun isterseniz.
Buyurayım ben şöyle.
Önden siz girin. Siz sonuçta takımsınız.
O zaman siz girmeyin bize özel Sercan Bey.
Buyurun buyurun, ben girmeyeyim. Rahat edin. Kapıyı da kapatın. Arkadaşlar takım soyunma odalarında
Burası Murat'ın özel alanı. Smash çıkar mısın oradan?
Burada bir banyo var ama
en önemli şey duşumuz var.
duş var.
Murat buyur.
Evet.
Peki kaç tane soyunma odası var böyle?
Bir test et.
İki tane soyunma odamız var. A ve B takımları gibi düşün.
Video
Ama şimdi bu adam bu duşa girerse o gün bir daha kimse kullanamaz.
Biz kullanamayız.
Hani maça bile çıkmaz bu adam.
yani videonun süresi bir iki saat sürecekse sıkıntı yok ama
İleride bir gün turnuvaya geldik.
ha.
Ben yorgunum böyle dedim bir duşa gireyim rahatlayayım. Bir baktım sen duştasın. Ne yapacağım ben o gün?
Yanına gireceksin.
Güzel fikirmiş.
Basit çözüm.
Beğendi.
Siz nasıl takım arkadaşsınız? Takım sporu bunu gerektirir arkadaşlar. Hep birlikte, her şeyi hep birlikte yapmak.
Aslında ben bir dedim bir hamam yapalım beraber dedim de yapmadılar.
Hala gelmediler mi?
Yok.
Ben sizi götüreyim.
Olur.
Bu aramızda ama bunu video bak. O hamama video sokmak yok. <laughs> O sakat. Arkadaşlar takım soyunma odalarımızda burada görebileceğiniz gibi size özel dijital olarak şifrelenecek dolaplardan arkada yine size özel duşlar da var. Hemen yanımızda size özel tuvaletler bulunmakta ve bu takım soyunma odasından iki tane bulunmakta. Ama hani burası bahsetmek için en güzel alan aslında. Alanın tamamında özel bir kablo sistemi var. Bu kablo sistemi sayesinde alanın tamamı birbirine aslında bağlı. Bu bağlantı ne işe yarıyor? Şu an burada gördüğünüz UPS sistemimiz ve normal elektrik hattına olan bağlantımız hariç Ethernet hatları görüyorsunuz. Alanda toplamda 567 portluk bir Ethernet ağı var. Bu ne demek? 567 kişi aynı anda bağlanabilir. Turnuvada maça çıkacaksınız. Antrenman yapmanız lazım. Bir de kendi kafanızda bir şey var. Buraya Ethernet'ten bağlanıyorsunuz ve oyunuza girebiliyorsunuz.
Peki 567 kişiyi kaldıracak bir internet ağı var mı?
Sana neye ihtiyacın varsa ben sana sağlarım. O kadar. Şu an hali hazırda diyeceğim. Lütfen.
568 olursa ne oluyor?
568 olursa o Starbucks'tan bağlanıyor yukarıdan. Sen 568 kişiyi bul, ben sana switcher getiririm veya senin canın sağ olsun.
Ya benim açıkçası Mita'nın neye ihtiyacı var ona takıldı kafam.
Ha, 567 kişiyi nasıl bulacak ihtiyacı var? Abi biz 567 yaptık ki kimse 568'i sormasın.
Hayır.
Yani siz ne yapıyorsunuz?
Ya 560 kişi velev ki diyelim bağlandı. Hani internet kaldırır mı? Ben sadece onu düşündüm.
Şu şekilde alanın şu an halihazırdaki internet altyapısı 1 gigabit.
1 gigabit.
1 gigabit 567 kişi için tartışılır. Pingimiz de Türkiye serverlarında 1. Yani Türkiye'de bulunan bir server'a 1 ping atıyoruz. Ama sen bana 568 kişiyi getireceğim dersen ben burayı 10 gigabit'e kadar yükseltebiliyorum. İnternet servis sağlayıcım bana bunu sağlıyor.
10 gigabit.
10 gigabit daha bağlantı ben sana verebilirim.
Mükemmel.
Mükemmel gerçekten.
Yani bununla alakalı bir sınırım yok. Yani Türkiye şartlarını biliyorsunuz, bu çok ciddi bir hız. En son yaptığımız yayında, sizin şampiyon olduğunuz yayında da 1 gigabit'in testini göstermiştik zaten.
Evet, çok ciddi.
Aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bu alanda var. Arkadaşlar şimdi Shoutcaster stüdyosuna gireceğiz aslında. Turnuvalarda siz turnuvamızda oynarken biz buradaydık. Yayınımızı buradan gerçekleştirdik.
Şu an tabii ki dağınık halde yayın olmadığı için ama yayın anında buranın ışıkları da olsun, her şey de olsun ayarlanıyor. Arkada 4 metreye 60 santimlik bir LED ekranımız var, tek parça yekpare. Ve her şeyi buradan sağlıyoruz. Influencer desteği sırasında, evet, bir PUBG kaskı.
Takabiliyor muyum?
Oyuncakları görünce çok heyecanlanıyor.
Çak bakayım. Sen de vur kafasını. <laughs> Level 3.
Rezliyorum. <laughs> Yat yere rezliyorum.
<laughs> Kafanı vuracaksın, dikkat et.
<laughs> İnşallah. Tamam kalk.
Gerçekten şampiyon bir takım.
Kit basıyorum.
Alkışlı yokmuş.
Bu alanda Shoutcast'te de online yayınlarımız gerçekleşiyor. İnternet altyapımızdan kaynaklı da influencer desteğimiz için de yayıncı desteğiyle beraber bu alandan gerçekleşiyor. Yani yayıncı olmak isteyen ya da halihazırda yayıncı olan arkadaşları bu odamız açık. Sadece bize ulaşmaları ve gerekli konuşmaları yapmaları bizim için yeterli. Aynı zamanda sizin gibi e-sporcu arkadaşların hazırlık odası hariç burada yayıncılar için de yine benzer bir hazırlık odamız bulunmakta. Bunu da belirteyim diyerek sizi
Çok güzel, evet. Bir yayıncı olsam burada yayın yapmayı isterdim.
bu gördüğünüz balkon da yine onlar için tasarladığımız ana salonumuz. Gelebilirsiniz balkona lütfen.
Bir hava alalım şöyle, gir bakayım.
Aynen. Bütün salonu gördüğünüz alanınız. Aslında buradan turnuvayı kazandığınız zaman halkı da buradan selamlıyorsunuz. Balkon konuşmasını burada yapıyorsunuz.
Belki olabilir yani.
Evet.
Ya burada çok güzel konuşma yapılır gerçekten ya. Şurada bir kalabalık olsa.
Şimdi lafı daha fazla uzatmadan aşağıda sizi bekleyen sizi Utku'ya emanet ediyorum. Ana salona inme vakti.
Tabii ki.
Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Paraşütle inebilir miyiz?
Biz teşekkür ederiz
Paraşütle.
Paraşütle inebilirsiniz.
gerçekten.
Siz atlayın, ben yürüyorum.
Sen dene, atlarsan geleceğim.